Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün Minecraft'ın en zor modlarından olan Better Than Wolves'u oynamaya çalışacağım. Oynadım aslında bunu birçok kez. Mesela şunda bayağı geliştim. Bunlarda da geliştim bayağı. Save alarak oynuyorum göt korkusundan. Yalan söylemeyeyim şimdi. O hardcore'da bir kez ölmüştüm. Şöyle isim sallayalım. Modu anlatmaya çalışayım ben dostça. Spawn çok önemli. RNG çok önemli. Mesela şimdi direkt odun kesiyoruz. Bunda zombiler yaratıklara saldırıyor. Zombiler yaratıklara dediğim hayvanlara saldırıyor. Tavuklar demişim. Örümcekler tavuklara saldırıyor. Bu modda. Yani etrafımızdaki hayvanlar yok olacak. Hayvanlar tekrar spawn olması olmuyor diyorlar ama ben fark ettim ki çok nadiren oluyor. Çok nadir. Hiç koyun bulamadığım yerde koyun bulmuştum. Günlerce durduğum yerde. Çok nadiren olabiliyor. Ben onu fark ettim. Neyse, ben şimdi iki tane odun kazdığıma göre açık bir taş kaynağı bulmalıyım. Ben buldum. Güzel bir başlangıç. İlk gün campfire yapmanızı tavsiye etmem. Çünkü mesela Forest'tasınız diyelim. Veya karlı bir biyomda doğdunuz. Karlı biyomda içeri kurt girebilir bir bloktan mesela. Ve bir blok açık tutmak zorundasınız. Ateş yakmayacaksanız. Ve gloom olur. Bir blok açık tutmazsanız. Yarım bloktan da oluyor gloom. Lan bu sabit 60 FPS. Şunu bir düzelteyim. Ya da gerek yok ya. Şöyle. Şu Sharpstone'u alıyorum. Bundan, pardon, Lootstone'u alıp Sharpstone yapıyorum. Şuradan şöyle geçiyorum. Bunlar clay bu arada. Kötü gözüküyorlar biliyorum. İkinci gün alacağız bunları. Taş kürek yapabilirsek. Taş kürek yaptığımız zaman alacağız. Şimdi biraz daha taş kazalım arkadaşlar. Böyle kazacağız. F5 yapayım. Bu Sharpstone'la odunları daha hızlı kazıyorsunuz ama çimenleri elinizle kazın. Sharpstone'la kazarsanız hem Sharpstone'un dayanıklılığı gider hem daha hızlı kırmıyor şey. Sharpstone daha hızlı kırmıyor çimeni. Aynı hızda. Ve bu taşlardan kırdığımız gravel'la çıkan gravel parçalarından şöyle bir gravel slab yapabiliyoruz.
Mod çok farklı, bayağı zor ve çok ilkel bir mod. Şöyle şunların hepsini dönüştüreyim. Biraz odun kesmeliyim. Şuradan keseyim. Odun çok önemli. İlk başta. İlk gün iki seçenek var. Bir barınak yapacağız. Ya campfire kurup yemek pişireceğiz ya da elimize sopayla bekleyeceğiz. Çünkü kurtlar atlayabiliyor. Bir bloktan geçebiliyor kurtlar. O bizi zorlayacak. Kurtlar saldırabiliyor ve 3 kalp vuruyorlar. İneklerin arkasından gitmeyin. Panik halindeyken ineklerden kaçın. Bir de blok koyduğunuzda hayvanlar kaçıyor. Kurt hariç. Veya birine vurduğunuzda etrafındakiler de kaçıyor. Ona göre avcılık yapın. Ben şimdi direkt avcılık yapacağım. Bu daha önemli. Bence yani. Çünkü yaratıklar dediğim gibi hayvanları öldürüyor. Tavukları falan. Tavukları bir tek örümcekler öldürüyor. Şöyle. Bu bir kalp vuruyor elimdeki. Normal elde yarım kalp vuruyor. Elinizle herhangi bir şey ittiremiyorsunuz. O yüzden bundan yapmak zorundasınız. Yok ben elle keserim falan demeyin hiç. Kurtlara. Kesilmiyor. Ve 8 canları yok. 20 canları var. Yani bizle aynı. Aha zombi. Demir setse gerçi yandığı için. Ellerinde bir item var mı? Bakalım. Yok. Ellerinde bir item olan zombi görürseniz kesinlikle onlara gidin. Çünkü %100 item düşüyor. Net. Zırh, demir setlerde hep tüm itemlerin, zırhların parçası düşmeyebilir ama çoğu düşüyor. Garanti, çoğu düşüyor. Şöyle kazayım da şunları. Benim şimdi clay kazmamamın sebebi elle kazınca pile of clay. Yani clay parçası gelmesi. Eğer kürekle kazarsam direkt clay gelecek. Video kaydediyor mu bir bakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim, video kaydediyormuş. Tamam, devam edebiliriz. Hemen şunları keselim. Gel lan buraya. Koyunları zombiler öldürecek. Aslında bir iki tane tavuğun hayatta kalması iyi olur. Tamam, şu koyunu kestim. Lan blok kazmam lazım yine. Allah kahretsin. İşte sevmiyorum bunu ilk başta yapmayı. Neyse. Şunları kazdım. Şöyle.
Koyun. Etraftaki hayvanların çoğunu avlayın. Bana kalırsa bir iki tane tavuk bırakın. Örümcekler onları kovalamaya çalışırken örümcek ağı atacaklar. Sizin de örümcek ağınız olacak. Örümcek avlamak zorunda kalmayacaksınız. Bence mantıklı. Güneş nerede? He, batıyor. Tamam. Zıplamanızı pek tavsiye etmem. Zıplamayın ve koşmayın asla. Çok hayvan gibi açlık gidiyor. Ve ağaçların kökleri kırılmıyor. Ağacın kökünden crafting table yapıldığını söylemiş miydim? Yapılıyor. Ayın durumlarına göre ışık değişiyor. Mesela ilk gün her zaman dolunay olur. İkinci gün 4/3 ay. Aynen 4/3 ay. Benim de işimle 4/3 ay. Üçüncü gün yarım ay. Dördüncü gün hilal. Hilal bayağı karanlık oluyor. Ama en azından dışarıda gloom olmuyor. Beşinci gün yeni ay. Yani dışarıdaysanız gloom oluyor. Gloom olursa da ölüyorsunuz. Şu an zıplayayım ya, yeter mi? Zıplayacağım. Kaçma. Az bir şey zıplayalım. Bundan da bir şey olmaz. Dediğim gibi kurtların 20 canı var. Onlara dikkat edin. İnekler çok tehlikeli. Suratlarına vurup kaçın direkt. Ben size göstermek için yapıyorum şu an. Şimdi bak. İnek böyle avlanacak. Aha bak, gördünüz mü? 5 bak. Bok gibi oldu şimdi. Ama can direkt geliyor. Önemli değil. Fazla önemli değil. İşte böyle hoplatıyor biraz. Yani 5 kalp vuruyor. Ben hangi zorluktaymışım ona bir bakayım. Muhtemelen hard'dayım aynen. Normal ve hard var. Kolay yok. Barışçıl yok. Normal yapayım şunu. Ben hardcore'da oynuyorum bunu. Hardcore'u da var. Bu mod gerçekten zor. İlk günümüzü odun keserek geçiriyoruz. Bir de etrafımızdaki hayvanları avlayarak. İlk gece hayatta kalmaya çalışacağız sadece. Güneş batıyor sanırım. Geceleri barınma taktiği şey kazın, blok kazın. Toprak ev yapın. Veya girin şöyle bir yere, mesela ağacın dibine girin. Şuralara blokları döşeyin. İlk 4 geceyi net böyle geçirirsiniz rahat. 5. gecede campfire yakmak zorundasınız. Öl lan. Heh. Aldık.
Biraz açlık gitti ama bol bol yemeğimiz oldu. Buna nazaran. Tamam. Ben ilk gün campfire yakacak mıyım? Yani bir tane yakabiliriz. Sonraki günlerde daha çok yakacağız. 3-4 tane falan. Sonra fırınlara geçeceğiz. Normal fırın değil bunlar. Çok daha ilkel fırınlar. Ve item pişirmek daha zor ve orada çöl var. Mükemmel. Çölle piramit çıkarsa kemikler, yani kemiklerden aynı odunları koyduğum gibi Bone Club yapabilirim. Bu elimizde bundan 2 kat fazla vuruyor. Taş baltayla aynı vuruyor diyeyim. Ve şu an stone kalmadı. Demir bulursam çok iyi olur. 8 tane demir lazım şu an. Burada demir yok ya. Nereye sığınacağım lan ben? Aa, güneş batıyor. Bir yere sığınak yapmam. Kumlara yapmayın. Bloklar kum gibi düşmüyor ama altını kırdığınız blok. Bu lav kaynağını bulursam doymayın keyfime. Çok mükemmel olur bu lav kaynağını bulursam. Lav sesi geliyor bana. Uf, ravin var. Demir var. Bol bol. Eşek gibi. Yalnız o değil de bu gece yemek pişirmem lazım benim. Ve bu lavı bulamadım. Hayatta kalmanın en önemli şeylerinden biri lav. Genellikle başlarda bulamıyorsunuz ama bulursanız çok şanslısınız. Ve tepemi kazacağım bloğum olmasın diye. Sıkıcı şu an biliyorum. Yapacak bir şey yok. İçeride de taş kazacağım. Lan yaratık gelmiyor değil mi? Tamam. İlk geceyi şurada geçireyim bir. Bir bok yapmayacağım burada. Sadece taş kazacağım. Bir taşın kırılması için şu Sharpstone'la 18 kez kırmanız lazım. Evet. 18 kez. Net hesapladım bunu. Ve şunlar gelemesin ya. Burayı bir kapatalım şimdilik. Gördüğünüz gibi dolunay çıkıyor. Biraz daha ilerleteyim şunu. Tepedeki bloklar düşebiliyor. Ona göre kazın. Kazdığınız bloğun üstündeki blok gidebilir. Mesela ben şurayı yaptım. Umarım gloom olmaz. Ve elimde sopa olduğu için bir tık daha genişleteyim. Mesela kurt dalarsa sopayla karşılık vereceğim ona. Burası umarım ki havaya çıkmıyordur. Evet, güzel. Havaya çıkmıyor. İlk günlerde açlık çekeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Siz istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Campfire. Ben yapmayı tavsiye etmiyorum çünkü bir blok açık kalacak. Tamam, mesela böyle duruyor. Buradan her an kurt gelebilir. İskelet gelirse büyük sıkıntı zaten. Gloom'dan ölürsünüz muhtemelen iskelet gelirse. Veya başka bir delik açıp oradan kurtulabilirsiniz. Bugün bol bol etim var. Avcılık çok önemli. O yaratıklar şeylerinizi öldürüyor. Zombiler ve örümcekler. Örümcekler tavukları öldürüyor. Onun dışında zombiler diğer hayvanlara saldırıyor. Şu taşı kıralım bir. Bir tane daha Sharpstone kırana kadar bunu kazalım. Ve creeper'lar çok önemli. Onları patlatın ve bloklar elde edin. Kazmakla uğraşmazsınız amele gibi. Aynı zamanda taşların yanında da patlatabilirsiniz creeper'ları. Bu da mantıklı. Bu arada kurtulma sesi gelmiyor. Kurtulma sesleri çok çok yüksek. Ses sinir bozucu. İyi ki de gelmiyor. Çok sinir bozucu bir ses. Birinci günümüzü böyle geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi pek bir şey yapmıyoruz. Taş kazıyoruz. Toprak kazıyoruz. Sabah olduğunu anlayınca ikinci güne geçmiş olacağız ve birinci günün videosunu kapatacağım. İkinci gün videosu çekeceğim. Şu an bunu 8. kez kazıyorum. Evet. İki kere daha kazıyorum. Evet arkadaşlar, geldim maske dedim. Bunu 10. kez kırdım ve böyle oldu. Yaprağın gri halini düşünün. Aynısı. Aha, gördüğünüz gibi zombi geldi. Elinde bir alet yok. Bunu öldürmeye gerek yok. Zararı yok. Bunu vururken daha çok açlık kaybedeceğim. Hem gelen kurta da engel olur hitbox'ı. Ne olur burası şeye çıkmasın. Aha, çıkmıyor, tamam. Böyle uzaklaştıkça gloom olasılığı artıyor. Ne kadar karanlığa giderseniz gloom olabilir. Şu an yok ama 1-2 blok daha gidersem gloom olacak. Zombilerin hasarı zombilerin canına bağlı. Ne kadar azsa o kadar çok vuruyorlar. Mesela siz elinizle her türlü yarım kalp vuruyorsunuz. Bu zombiler mesela diyelim ki normalde iki kalp vuruyor. Siz buna 5 kere vurduğunuz kılıçla 3 kalp vuracaklar örnek olarak. Canları azken çok vuruyorlar zombiler. Zombilerin özellikleri bu.
Şu an dolunay olduğu için gloom olmadı. Işık seviyesi 7 dolunayda. 3/4 ayda 6'ya düşüyor. Yarım ayda 5. Hilalde 4. Şeyde direkt 0. Yeni ayda direkt 0. Şunların yarısını dönüştüreyim. Dışarıda inşallah örümcek buluruz. Yoksa sıkıntı. Kendi elimizle kessek de olur. Her türlü bir örümcek bulmak zorundayız. Ayın nerede olduğunu pek göremiyorum. Şuraları biraz genişleteyim. Lav kaynağı en önemli şeylerden biri. Biz lav sesini duyduk ama lav kaynağının kendisini bulamadık. Mesela şeyler var. Dur göstereyim. Wood Club. Bununla ateş yakıyorsunuz. Bir kere yakın. İki kere yakmaya çalışmayın, çok riskli. Rules onaylı. Her zaman olmaz ikinci deney işte. Hatta çoğu zaman olmaz. Daha hızlı yakmamızı sağlayacak ateşleri, daha hızlı yakmamızı sağlayacak şeyler falan var. 4 tane çubuğu şöyle kare şeklinde crafting table gibi yapınca şey oluyor. Yani böyle işte. Yapınca şey oluyor. Campfire oluyor. Bir de pointy sticklerle üstündeki yiyecekleri tutmak için pointy stick yapacağız. Stick demişim, stick. İskelet bana saldıracak muhtemelen. Çok iskelet sesi duyuyorum. Her neyse ki şu an gloom yok. İkinci gün olacak ama. İkinci gün mesela şurası muhtemelen olduğum yer gloom olur. Bayağı karanlık. Şurayı kazınca umarım şeye çıkmaz. Yeryüzüne. Tamam, çıkmadı. Güzel. Kapımızın önüne hemen bakalım. Evet, iskelet var. Tamam, hemen geçelim şöyle. Bir şekilde halledilir. Galiba iki iskelet var. Dışarı yol falan yaparız. En kötü olasılıkla dışarı böyle kazarız. Elimizle. Sabah mı oluyor? Muhtemelen. Yakında olur ama. Şöyle pusalım geri yerimize.
Bugün en aydınlık gün yani. Bir de 9. gün bu kadar aydınlık olacak. 2. 3. 4. 5. gün bu kadar aydınlık olmayacak. Özellikle 5. günü zaten bir ışık kaynağı bulmak zorundasınız. Yoksa ölüyorsunuz. İskeletler daha az ok atıyor ama daha çok vuruyor. Evet. Gördüğünüz gibi sabah olmuyormuş daha. Yön bulmayı biliyorum. Mesela doğuya gidince artı x, batıya gidince eksi x, kuzeye gidince eksi z, güneye gidince artı z oluyor. Ve y hesaplamayı da biliyorum. Bu işimize yarayacak Y11'de maden yaparken. Evet, 5 açlık boş şu an. 4 açlık boş olunca sıkıntıya girmeye başlıyor. Hatta asıl sıkıntı 2 açlık olunca başlıyor. Yine 4-3 açlık o kadar kötü değil. Asıl sıkıntı 2 açlıkta başlıyor. Yüzemiyorsunuz ve vuramıyorsunuz. Hiçbir şeye vuramıyorsunuz 2 açlık olunca. 2 kalbiniz kalınca da vuramıyorsunuz. Galiba sabah oluyor. Aynen öyle. Aha, fırtına düştü. Yıldırım sesini duydunuz mu? Kötü bir şey. Gördüğünüz gibi ikinci gün doğuyor. Ben az bir şey daha taş kazayım sıra. Creeper sesi duydum. Yaratık sesi gelmeyip bir tek çalı sesi geldiğinden anlayabiliyorum. Biraz daha blok kazayım. Arkadaşlar birinci günün videosunu bitiriyorum. İkinci bölümün kaydına hemen başlıyorum.